Nur Radyo'dan gönüllere huzur taşıyan bir sesleniş. Şimdi hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in anlam dünyasına birlikte yolculuk ediyoruz. Kur'an-ı Kerim Meali programı başlıyor. Allah kelamının derin anlamlarıyla buluşmaya hazır olun. Seslendiren Babür Rıza. Kalbinizi, zihninizi bu ilahi hitaba açın. Nur Radyo'da kalın, feyizli anlara ortak olun.
Sayfa 53. Âl-i İmrân Suresi 30. Ayet. Herkes yaptığı her iyiliği ve yaptığı her kötülüğü hazır olarak bulacağı gün arzu eder ki, keşke onunla, o kötü amelleriyle kendisi arasında uzak bir mesafe olsa. Haşiye 1. Şu mevcudatın, varlıkların maliki, sahibi, mülkünde cereyan eden her şeyin inzibatına, kaydedilmesine büyük bir ihtimamı var. Hem hakimiyeti vazifesinde nihayet derecede dikkat eder. Hem rububiyeti saltanatında, kainattaki terbiye ve idaresinde gayet ihtimamı gözetir. O derece ki en küçük bir hadiseyi, en ufak bir hizmeti yazar, yazdırır. Mülkünde cereyan eden her şeyin suretini müteaddit pek çok şeylerde hıfz eder, muhafaza eder. Şu hafıziyet, muhafaza edicilik işaret eder ki, ehemmiyetli bir muhasebe-i amal defteri, amellerin hesap defteri açılacak ve bilhassa mahiyetçe en büyük, en mükerrem, en müşerref bir mahluk olan insanın büyük olan amelleri, mühim olan fiilleri, mühim bir hesap ve mizana, tartıya girecek. Sahife-i amelleri neşredilecek, amel defterleri açılacak. Haşiye bitti. Allah ise sizi kendisine karşı gelmekten sakındırır ve Allah kullarına karşı çok şefkatli olandır. Habibim, ya Muhammed de ki aleyhissalatü vesselam, eğer Allah'ı seviyorsanız o halde bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı size bağışlasın. Haşiye 2. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. İlâ ahir. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız o halde bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Ayet-i azimesi ittiba-ı sünnet, sünnete tabi olmak ne kadar mühim ve lazım olduğunu pek kat'i bir surette ilan ediyor. Şu ayeti kerime der ki, eğer Allah'a muhabbetiniz, sevginiz varsa Habibullah'a ittiba edilecek. Eğer ittiba edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yok. Eğer muhabbetullah, Allah sevgisi varsa netice verir ki Habibullah'ın sünnet-i seniyyesine ittiba intac eder. Evet, Cenab-ı Hakk'a iman eden elbette ona itaat edecek ve itaat yolları içinde en makbulü ve en müstakimi, istikamette olanı ve en kısası bila şüphe, şüphesiz.
Habibullah'ın gösterdiği ve takip ettiği yoldur. Haşiye bitti. Çünkü Allah Gafur, çok bağışlayandır. Rahim, merhameti çok, çok merhamet edendir. De ki, Allah'a ve peygambere itaat edin. Buna rağmen yüz çevirirlerse hiç şüphesiz Allah kafirleri sevmez. Muhakkak ki Allah Adem'i, Nuh'u ve İbrahim hanedanı ile Âl-i İmrân'ı, İmran kızı Meryem ve İsa'yı birbirinden gelen bir zürriyet olarak alemler üzerine seçkin kıldı. Allah ise Semi, hakkıyla işitendir, Alim, hakkıyla bilendir. Bir zaman İmran'ın hanımı Hanne şöyle demişti: Rabbim, gerçekten ben karnımdakini ibadet için azat edilmiş bir köle olarak sana adadım. Artık benden kabul buyur. Şüphesiz ki Semi, her niyazı işiten, Alim, her şeyi bilen ancak sensin. Nihayet onu doğurunca Rabbim, gerçekten ben onu kız doğurdum dedi ve bundan dolayı mahzun oldu. Halbuki Allah onun ne doğurduğunu daha iyi bilendir. Ve erkek mabede hizmet için kız gibi değildir. Bununla beraber doğrusu ben ona Meryem adını verdim. Artık şüphesiz ben onu ve zürriyetini kovulmuş şeytandan sana sığındırırım dedi. Böylece Rabbi onu, Meryem'i annesinden güzel bir kabul ile kabul etti ve onu güzel bir bitki, bir çiçek gibi yetiştirdi. Ve onu akrabası bulunan Zekeriya'nın himayesine verdi. Ne zaman Zekeriya onun yanına mabede girse yanında bir rızık bulurdu. Ey Meryem, bu sana nereden geldi derdi. O da bu Allah tarafındandır derdi. Şüphesiz ki Allah dilediğini hesapsız olarak rızıklandırır.
Kur'an'ın nuruyla aydınlanan bir yolculuğun daha sonuna geldik. Rabbimizin kelamını kalbimizde yankılandırmaya gayret ettik. Umarız ki gönlünüze dokunan bir anlam, bir huzur bırakabildik. Ben Babür Rıza. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'ın rahmeti, bereketi ve feyzi üzerinize olsun. Nur Radyo 96.5.